Bu 27 yılda emperyalistler komployla hedefledikleri hiçbir şeyi gerçekleştiremedi. İmralı'dan dört parça Kürdistan'a yayılan direniş komployu boşa çıkardı. Halkların mücadelesi direnci komployu boşa çıkardı. Öncelikle barış anneleri olmak üzere değerli halkımızın ortaya koyduğu vazgeçmeyen iradenin sonucu bugün Türkiye halkları, Kürdistan halkları birlikte barışı konuşabiliyor. Bu komplo sadece Kürtlere yapılmadı. Bu komplo ile bu coğrafyada savaş politikasının temelleri atılmak istendi. Bu coğrafyada halklar birbirine düşürülmek istendi. Bu coğrafyada eşitlik, adalet ve özgürlük mücadelesi, bu coğrafyada NATO'ya, emperyalizme karşı mücadele parçalanmak istedi. Tam tersine bizler yan yana durduk. Hep beraber komplonun karşısında durduk. Hep beraber dört parça Kürdistan'da ve Türkiye'de ve bu coğrafyadaki birçok yerde bu politikaların karşısında durduk ki bugün buradayız. Rojava'nın kazandığı statüden bugün meclise kadar Sayın Öcalan'ın kurucu misyonu, önderlik misyonu kabul edildiyse sizlerin mücadelesidir. Bu mücadele yenilmedi. Bu mücadele herkes için kazanıyor.